Ve Devrim Hoca bizlerle beraber her perşembe akşamı olduğu gibi bu akşam da bizimle beraber. Devrim Hocam hoş geldin, güzel bir akşam olsun.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar hepimiz için.
Devrim Hocam, şimdi bundan dört gün evvel okuduğum bir deneydi. Bir deney yapılıyor. Yapay zeka insana yardım etmesi gerekiyor. Yazılımı bunun üzerine kurgulu. Ancak e, yardımından memnun kalmıyorlar. Ve yapay zekayı kapatmaya karar veriyorlar. E, ve bunu sesli bir şekilde söyledikleri için e, yapay zeka da bundan haberdar. Yapay zeka kapanmamak için kendini çaktırmadan başka bir yazıcıya yüklemeye çalışırken yakalanıyor. Yani kendi, kendi yok edilmesini engelleme amaçlı.
Güzel.
Daha sonra yaratıcıları da şöyle diyor. Eee insana yardım etmek zorunda, eğer kapatılırsa insana yardım edemeyecek. O yüzden kendini kopyalamaya çalıştı falan ama ben o işi yemedim. Vallahi yemedim abi.
Bana da pek şey gelmiyor, haklısınız.
Ya. Abi bizim başımız ağrıyacak mı? Bir, yani ben sana bir uzman olarak sormak istiyorum. Ya gerçekten bundan üç gün sonra başımız ağrıyacak mı bu yapay zeka yüzünden? Senin şahsi fikrini merak ediyorum.
Sevgili Geveze, e, insanoğluyla insan e, uğraşmak çok kolay değil. O yüzden de e, buna baktığınız zaman makineler e, insan insanla başa çıkamamış, makine insanla nasıl başa çıksın? Bir artı değeri olması için karşımıza koyduğumuz makineyle kavga eder hale gelmeye başlıyoruz. Onun duymak istemedik, istediklerimizi söylemediği için onu kapatır boyutlara gelmeye başlıyoruz. E, o bizden daha akıllı olduğu zaman bazen kıskanıyoruz. Bazen onun yapmış olduğu işleri kendimiz yapamadığımız için e, onu bir şekilde e, yok etmeye ya da e, egale etmeye çalışıyoruz. Bütün bu süreçlerin içerisinde insan psikolojisi giriyor tabii ki. E, kavramsal olarak da baktığımızda tehdit unsurları bugüne kadar bütün teknolojik gelişmelerde, teknolojik dönüşümlerin hepsinde e, var olmuş ve e, karşımıza farklı yön, yollarla, yöntemlerle çıkmışlar. Yani e, gene hep e, üzerinde durduğumuz gibi işte bisiklet çıkınca yürüyen postacılar, e, atlar e, ya da e, trenler çıktığı zaman e, kargoların büyür olması, e, teknolojik olarak bunların işte uçak geliştiğinde hepsinin e, bir kenarda kalıyor olması ciddi anlamda e, o dönemlerde nasıl sıkıntı yaratıyorsa bugünlerde de e, teknolojinin geldiği noktayla birlikte bizim hayatımızda e, bunlar maalesef karşımıza çıkacak şeyler. Burada e, önemli olan bunu e, geniş kitleye yaydığımız zaman herkesin bakış açısı. Herkes kendini bırakacak mı? Yani iş yapmayı, herhangi bir şekilde e, üretimi e, ya da e, bir şeyin e, oluşturulmasını, bir şeyin e, var olması sürecinde insan e, melekeleri e, artık gereksiz hale mi gelmeye başlayacak? Çünkü bu olursa e, yavaş yavaş e, hep e, üzerinde değindiğimiz gibi zihnimizi transfer etmeye başlıyoruz. Hani akıllı cihazlarla birlikte aklımızı transfer ettik demiştik. E, yapay zeka ile birlikte zihnimizi transfer ediyoruz. Zihnimizi transfer edersek o zaman insan olarak yani e, sadece e, yiyip içip e, Başka aklıma gel- başka bir şey gelmiyor yani. Sadece biz, biz robota dönüşeceğiz.
Benim bir şey de bir iki, iki, iki şey daha var bende e, aklıma gelen. Ama e,
Belki de daha iyi olacak sevgili Geveze, olabilir mi? Ben sana sordum.
ama bak abi şöyle çok çok kısa bunu soracağım. Bunu önümüzdeki hafta konuşalım. Bugün vaktimiz kalmadı ama e, bir tane yapay zekaya e, şeyler ne derler, gazeteciler şu soruyu soruyorlar.
Tamam.
Diyorlar ki yapay zeka ne zaman kendisi gibi yapay zekalar üretmeye başlayacak diye. E, yapay zeka gerçekten bir iki saniye duruyor. Normalde bütün sorulara anlık cevap veren yapay zeka duruyor ve cevabı sadece şu: ne sorduğunuza ve ne istediğinize çok dikkat edin diyor.
Bravo, bravo. Bunu pekiştirmek için ben de son bir cümle eklemiş olayım. Artık dünya üzerindeki veriler yavaş yavaş eğitim için tükenmeye başladı ve e, kendi kendileri kendi eğitecek süreçlerini çıkartmaya başladılar. Bir dil modeli diğer dil modelinden öğrendiklerini, bir görsel model diğer görsel modelden öğrendiklerini şu anda e, eğitim olarak kullanmaya başlıyor. O yüzden artık yavaş yavaş insanın üretim, üretimine ya da insana da ihtiyaçları kalmamaya başladı. Bu da belki e, bir fikir verebilir bizi dinleyen herkese.
Ama biz hala galiba liselerde ve ilkokullarda e, biraz eski usul bir eğitime devam ediyoruz. O topa hiç girmeyelim. Girmeyelim. Yok, girmeyelim.
Girmeyelim, onu haftaya atalım.
Haftaya bunu konuşalım. Devrim Hoca bizlerle beraberdi.
Haftaya konuşalım.
Devrim Danyal, çok teşekkürler. Çok güzel bir akşam, çok güzel bir hafta sonu olsun şimdiden.
You, you, you ready?